Sevgili Ufuk Özcan ve Enis Onat'ın düzenlediği bu güzel gecede çok büyük keyifli bir şekilde geçirdik. Normalde ben böyle gecelere katılmam biliyorsun.
Çok fazla gelmiyoruz size. Evet.
Yani pek sevmiyorum da keyif, yani bu tür gecelerden herkes keyif alıyor da ben e, biraz evcimen bir tipim. Evden çok çıkmayı <laughs> sevmiyorum. Ama Ufuk benim öz kardeşim gibidir. O yüzden o rica edince gelmek durumunda kaldım. Çok keyifli, güzel bir gece oldu. Ee, normalde çıkmadığım gibi yakın bir tarihte de e, bir kaybımız olduğu için o yüzden olabildiğince evde olmaya çalışıyorum.
Başınız sağ olsun efendim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet. Son görüşmemiz zaten cenazedeydi.
Cenazedeydi.
Sonrasında hiç göremedik sizi.
Evet. İşte ilk defa çıkıyorum yani ta o zamandan yaklaşık yedi ay sekiz ay sonra ilk defa çıkıyorum.
Ben de çok uzatmayayım, daha e, etkinlik devam ediyor ama tabii e, sevgili Enis Onat abimiz gibi hem de bize de gösterdiği e, birçok e, yolla alakalı.
Güzel bir geceydi. Herkes çok keyifliydi. Ee, söyleyeceklerim ne diyeyim yani.
Burada bu kadar değerli
<laughs>
Neler yapıyorsunuz?
insanlar var, çok güzel etkinlikler var.
Ee, o kayıptan sonra tabii ki toparlanmak, e, ayakta kalmak çok kolay değil.
E, biz de bir dijital yayın olarak ödül almaktan mutluluk duyduk bu kadar değerli insanlardan. İnşallah sizlerin de yedinci, kırkıncı,
Her insan için e, bu geçerli.
Benim bir ticaretle ilgili bazı bir ortaklıklarım vardı.
yetmişinci olur. Bizler de geliriz, yine buradayız diyorum. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ee, onları bir şey yaptım, toparladım. Devrettim çoğunu. Ee, çünkü hakikaten çok ilgi isteyen işlerdi. Onları bir devrettim. Şu an gelen senaryoları okuyorum. Ee, dijitalde de var, ulusalda da var. <clears throat> Biliyorsun artık e, sezon ikiye bölünmüş durumda. Yazdan sonraki bir dizi bölümü var. Daha sonra bir bölüm daha oluyor.
Evet.
İşte ikinci bölüm için e, şimdilik konuşuyoruz. Bakalım eğer uygun olursa.
Ekranlardaki dizileri takip edebiliyor muyuz? Aslında baktığımız zaman sizin de oynayabileceğiniz birçok dizi var ekranlarda.
Hı hı.
İşte Kanal D'de Eşref Rüya, Fo- e, Show T V'de Veliaht, Fox T V'de e, neydi?
Evet. Yani ben bir baktım. Ee, Veliaht'a baktım. Zaten Eşref Rüya'ya da bakmıştım daha önce.
Halef var, benzeri bir şey.
Halef var. Fakat şöyle bir durum var. Ee, ben kendime göre bir şey çok yakalayamadım ama genelde benim fanlarım şeyi yazıyor. Niye Eşref Rüya'da değilsin diye yazıyorlar. Enteresan. Sen de onu söyledin. Belki ilerleyen dönemde olabilir.
Yani baktığımız zaman yakıştırıyoruz. Yani fanlar da aynı şekilde, aynı düşüncedeler yani.
Teşekkür ederim. Evet, enteresan. Ya ben çok e, televizyon da çok seyretmiyorum uzun zamandır. E, ama ara ara baktıklarım oldu. Dediğin gibi. E, Veliaht'ta bana göre pek bir şey yok gibi gözüküyordu ama Eşref Rüya'da dediğin gibi bizim biraz tarzımıza uygun e, bir dizi. Bakalım belki ilerleyen bölümlerde olur.
İnşallah diyelim efendim. Ağzınıza sağlık.
Sağ ol, çok teşekkür ederim abi.
İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.